Selamlar dostlarım. Bugün G T A beş roleplay serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepinize iyi seyirler, iyi keyifler diliyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur ve daha daha güzel geçmesi dileğiyle. Evet, videomuza geçmeden önce sizlere şöyle bir şey duyurmak istedim. Ee, bu illegal toplantıyı biz hani önceden yapmıştık fakat ben bunu atmamışım. Atmayı unutmuşum. O yüzden şimdi atacağım. Nedeni ise şu, e, biliyorsunuz ki ben hani daha sizlere güncel, hani bir iki gün önce çektiğim videoyu hemen sizlere ulaştırmaya çalıştığım için, hani stokta da video olmadığı için ileriye e, dönük stokta videolar olmadığı için geriden bir video atmak istedim. Çünkü server iki üç gündür kapalıydı. İşte yeni bir makineye geçildi ve şu anda test aşamasında olduğu için hani yine çevrimiçi oyuncular var. Fakat hani roller sıkıcı döner diye belki sizlere böyle bir video atmak istedim. Hem kanalımızda videosuz kalmaz hem de zaman öldürmüş olursunuz. O zaman hepinize iyi seyirler, iyi keyifler diliyorum. Allah'a emanet olun. Sanırsam videoda da e, kapanışı unutmuşum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. O zaman şimdi videomuza geçelim. Bay bay.
Ne yapalım işte. Sizin için uğraşıyoruz birazcık.
Eyvallah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bu arada sizlere de selamlar dostlarım. Ee, bugün yine Baron'un yapmış olduğu bir toplantıdayız. Ee, Yakuza ailesinden sonraki ikinci toplantımız. Bakalım neler konuşulacak. Çok önemli konular konuşulacağı söylendi. Ee, bizim patron Yusuf'un da e, işi çıktı.
Eyvallah.
Şu an ben gireceğim bakalım. Dayı karşımızda. Sağ çaprazında.
Ee, onlar gelene kadar sıkıntısı olan varsa onu anlatsın, dinleyelim biz de.
Anlatın bakalım.
Yok mu yani hiç probleminiz?
Yani şu anlık yok bende.
Vallahi bizde bir problem var gibi.
Nasıl bir problem?
Ee, Bu aileler bize muz diyor.
Anlat, çözmeyi deneyelim.
Biraz zorumuza geliyor.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim Metin Bey?
Bir dayı.
Demek ki size bu muz diyen aileler yanlış anlamayın. Ee, kendilerini sizin gibi bir sokak çocuklarıyla ee, aşık atacak seviyeye düşürmek istiyorlar. Yani kendilerini o seviyede görüyorlar galiba. Bence bu iyi bir şey yeğenim.
Bence de.
Eh.
Gelmeyen bence kimse kalmamış. Topraklı burada.
Burada.
Gelmeyen kim var diye bakıyorum bir.
Jilet yok.
Jilet yok değil mi?
Var mı başka gelmeyen?
Ben bir arayayım onları.
Jiletlere ulaşalım bakalım.
Ares, Ares var.
Burada bir patron olmayanlar bir ellerini kaldırsın.
Burada.
Ha buradayım.
Patron olmayanlar bir ellerini kaldırsın. Patron olmayanlar. Patron olmayanlar amma çokmuş bugün. Patron niye yok siz geldiniz peki beyler?
Anladım.
Ee, uçağa kalkamıyorum. Bir sıkıntısı var.
Bizde iki patron var, onun yerine ben geldim.
Biz söyledik zaten.
Burası hayır kurumu değil beyler.
Sıkıntı yok.
Biz çağırıyorsak gelecekler.
Lan daha demin tamam diyor, şimdi de böyle diyor ya. Bu Metin de var ya, uçacağım şimdi Metin sana buradan.
Evet Fatih'cim, gelmeyenler e, bu bilgiden mahrum kalsın, bence başlayalım artık.
Metin mi dedi o?
Oo, evet evet.
Hani bir rakibiniz şu andan eğlendi diyebiliriz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk dostum.
Eyvallah.
Yani toplantının nedeni bu sefer güzel bir şey.
Bro, burada Ballaslar yok galiba.
Hani hepinizin mutlu olacağı bir şey.
Onlar var mı? Böyle bir şey dediğine göre kesin bir sıkıntı var.
Hani duymuşsunuzdur. Borsa değişti. Duymayan var mı borsanın değiştiğinden?
Yok.
Üzümün fiyatı düştü.
Değişti.
Karpuzun borsası düştü.
Aynen ya, karpuz çok kötü oldu be.
Yeni öğreniyorsunuz. Güzel oldu. Ee, şöyle hemen bir ben Atilla'ya sözü bırakayım. Atilla'yı tanımayan var mı bu arada? Atilla,
Ben de tanımıyorum.
Hayır. Biz tanımıyoruz.
Atilla eskiden polisti.
Polis miydi?
Artık bizim ekibimizde.
Ben çoğunuzu tanıyorum beyler.
Buyur Atilla.
Şimdi beyler ben öncelikle kendimi tanıtayım.
Biraz bağırın bu arada Fatih Bey.
Şimdi beyler ben kendimi tanıtayım öncelikle.
Sesi gelmiyor ki adam.
Ee, sesi gitti mi?
Ses gitti. Aynen. Aynen ya, biraz ses kesimi var. Aşağıda hepimiz de masaya çıktı ya bugün.
Problem oldu arkadaşlar.
Aynen aynen bir problem oldu ya.
Şimdi tamam, devam edelim o zaman. Karpuzun dediğimiz gibi borsası düştü. Bundan sonra karpuz yapılmayacak. İsteseniz de istemeseniz de karpuz yapılmayacak. Paranızı tutacaksınız, işinizi yapacaksınız, buraya getireceksiniz. Şimdi öncelikle sorularımı alsak ne diyorsunuz? Ben elim kaydı. Bir dakika ya.
Sorulardan önce
Kusura bakmayın arkadaşlar. Benim birkaç programım bağcım açılmış da kusura bakmayın.
Hemen şöyle gireyim ben konuya. Metin istersen sen anlat, istersen ben anlatayım.
Sesleri biraz açayım mı ya? Sesler çok az geliyor.
Şöyle hemen gireyim ben konuya.
<laughs> Gir artık, gözünü seveyim. Ama bir saniye ya, T S atıyor. Abicim niye atıyorsun? Şu an biz...
Teklifimiz var.
Eh,
Herkes duyabiliyor değil mi beni şu an?
Duyanlar Duyuyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Tamamdır. Size bir haftalık bir süreç vereceğiz. Bu bir haftalık süreçte bize en çok kara para getiren, bak kara para diyorum, kara para getiren aile veya kartel, çete fark etmiyor. Üzümün arsasına sahip olacak. Bu arsada istediği, bu arsada istediği kişiye haraç koyabilecek.
Oo.
Tabii bu haraç miktarını biz belirleyeceğiz.
Haydi.
Çünkü size bırakırsak çok uç noktalara gidebilir.
Özür dilerim.
Bu haraç şeyini biz belirleyeceğiz.
Eyvallah.
Dediğim gibi ben haftaya salıya kadar tüm ailelere ve tüm kuruluşlara söylüyorum. Haftaya salıya kadar en çok kara para getiren, bu arada günlük getirmiyorsunuz. Hafta sonu bittiğinde, salı günü geldiğinde ben herkesten toplayacağım. Yine toplantı olacak salı günü. Salı günü toplantıya girmeden önce herkes bana getirecek parayı, parayı sayacağım. En çok para getiren kuruluş o üzüm tarlasına sahip olacak ve istediği kişiye çalışmasına bile gerek kalmadan haraç kesecek. Ne güzel işte, çalışmıyorsun, haraç kesiyorsun.
Güzelmiş.
Ya T S'cim güzelim gözünü seveyim atma artık ya. Hele şükür geri geldi T S.
Efendim.
Ee, şimdi biliyorsun çok uyanık var şehirde.
Hı hı.
Ee, bu bir hafta içinde oraya adam dikip milleti soyanlar ne olacak? Veya siz korumayı bir hafta boyunca siz mi sağlayacaksınız?
Ha, bir hafta boyunca orayı biz koruyacağız.
Ya hala üzüm konusundalar o zaman.
Polisler geliyor mu Fatih Bey?
Polisler
Herhangi bir sıkıntı, baskın falan olabilir mi?
efendim?
Baskın falan olabilir mi polisler tarafından?
Polis baskınlarından olabilir. Aynen. Polis baskınları olabilir. Onlara dikkat
O zaman da birlikte toplanıp
Amacı da o zaten.
etmemiz gerekiyor.
sıkarız ya.
Şimdi polis baskınları olacaksa o zaman her türlü soygun da olur orada. Bizim yeğenlerimiz burada bütün ailenin korumaları patronlarından habersiz adamları soyuyor.
Efendim, toplantıdayım dostum. Dost olarak ben geçtim.
Benim gözetimim altında eğer ki bir adam soyulursa tarla tarafında ondan ben sorumlu olurum. Eğer ki benim gözetimim altında başka bir yerde soyulursa, gözetimim dışında başka bir yerde soyulursa ben ona karışmam. Gelirsiniz o zaman hallederiz.
Yani şimdi tüm e, illegaller biliyorsunuz ki oraya toplanacak. Herkes oraya gittiği için orada soygun yapmak birazcık ister. E, Yapan olursa da karşılığında cezasını bulur. Bizim orada adamlarımız olacak zaten sürekli.
Borsadan biraz bahsedelim. Şu anlık karp ne kadar veriyor tek bir iş vardiyasında?
Abi
yirmi K falan veriyor.
Ben bahsedeyim mi Fatih Bey?
iyi veriyor ya şu an karpuz.
Efendim? Atilla Bey aslında Atilla Bey aynen daha iyi biliyor.
Ben bahsedeyim Fatih Bey. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle bu konularda biraz daha e, el attım ekonomiye biraz daha bak.
Atilla yapsın.
Bundan sonra yaptığınız karpuzlar eskisi kadar değerli olmayacak. Karpuz alıcıları bu işi bıraktı. Alacağınız en fazla yirmi bin olacak. Eskiden otuz bindi yanlış bilmiyorsam eğer. Artık yirmi bin alıyorlar orada. Değeri düştü. Bundan sonra üzüm yapacaksınız. Üzümün de size geri dönüşü kırk bin olacak. Neredeyse iki katı şu anda o fiyat.
Kara para değil mi?
Siz buraya getireceksiniz.
Kara para mi yoksa?
Buradan alacağınız kırk bin olacak. Siz seksen bin alacaksınız kara para olarak oradan.
Ha, kara paranın yüzde yüzünü mü bozuyorsun?
Bize getireceksiniz kırk bin olarak nakit alacaksınız.
Ha, ha, pardon, pardon kusura bakmayın.
Bir öncelikle bir bitireyim.
Çok bize yakışan.
seksen bin kara para alacaksınız meslekten. kırk bin de normal sizin cebinize kalan para olacak.
Bir şey daha soracağım ben Metin Bey.
Dinliyorum.
Şimdi o bölgeyi polisler biliyor galiba, doğru mu?
Yani evet, o yüzden gizli yapmanız lazım bu işi.
Ha. Şimdi bunu duyan siviller, herhangi bir oluşuma e, dahil olmayan günahsız insanlar. Bunlar da bu işi yaparsa e, ne yapacağız şimdi? Bu sefer de karpuz ekonomisi düştü, adamlar gelir üzüme.
Oranın kontrolü bizde olacak, merak etmeyin.
İllegal sizsiniz beyler.
Yani gelip de sivil bir üzüm yapacak değil ya.
Eyvallah.
Ben bahsedeyim mi arkadaşlar birazcık siz ondan? Şimdi öncelikle siz bu işi yapacaksınız. Parayı bozan biziz. Biz size bozuyoruz. Biz bu adamlara bozmadığımız zaman bu adamlar gidip bu mesleği yapmayacaklar zaten.
Gidip karpuzuna geri dönecekler. Bu mesleği sadece siz yapacaksınız. Size özel olacak. Başkaları gelirse kış kış. Onların orada işi yok.
Hmm.
Yani bundan sonra oradasın. Tabii bunun bir başı olacak. Şu anlık başı biziz. Ama dediğim gibi bir hafta sonra para getiren, en çok parayı getiren kuruluş oranın başına geçecek. Yani ne güzel değil mi?
Ya aslında soygunlardan çok para çıkıyor da yüzünü alamıyoruz ya.
Ne alamıyorsun?
Şehir çok yoğun arkadaşlar. Ee, Bildiğiniz üzere iş yapmak artık şehirde eskisi gibi kolay değil.
Ne dediğimize dikkat edelim.
Bir sürü aile var. Bundan dolayı iş yaparken hep birbirimizle karşılaşıyoruz, yoğunluk çıkıyor. Bundan dolayı da böyle şeylerle sorun yaşayabiliyoruz.
Şimdi arkadaşlar.
Benim ricam birbirinize iş yaparken saygı gösterin. E, soygun şimdi hani gereksiz bir şey. Bu bir yarış olabilir ama bunu soygunla kazanan olursa da ne bilmiyorum Fatih ne düşünüyor ama ben açıkçası kabul etmem yani.
Ne ne ben de.
İlla ki bizim kulağımıza geliyor. O yüzden dikkatli olun.
Bu konu hakkında aynen ee, diyeceklerimiz bu kadar. Sorunuz var mı bu konu hakkında? Yoksa bir dahaki konuya geçeceğiz.
Sorun var mı? Bakıyorum. Yok yani.
Takılan bir şey yok bence. Net bir şey oldu sizler için.
Sistem basit bir şekilde işleyecek.
Ee, silah satışları durdu. Herkesin haberi var bence. Burada olan herkesin. Silah satışları durdu artık. Kısa bir süreliğine tabii. Tekrardan aktif bir hale gelecek. Ama şu anlık silah satışları durdu.
Sesler gidip geliyor ya.
Beyler, eee, silah satışları durdu. Silah satışlarının durmasının sebebi de efendim.
Fatih Bey. Ee, jiletleri silen iki koruma gelmiş.
Efendim?
İçeri alalım mı? Patronları yokmuş.
Bir tanesi gelebilir ama yani hatta almayın ya, direkt gönderin artık, bu saatten sonra gelsen olur gelmesen olur.
Tamam. Jiletleri gönder, içeri alma.
Beyler şimdi eee, silah satışları durdu. Bunun sebebi eee, silah fiyatlarının değişmesi. Bu şimdi ekonomi değiştiği için biz de silah fiyatlarını birazcık yükseltmek durumunda kalacağız. Bu bir haftalık süreçte e, ne kadar fazla para getirirseniz sizin için o kadar iyi olacak. E, biz de silah fiyatlarını buna göre belirleyeceğiz. Başka bir sorusu olan var mı şu anda?
Patron bir istirham olacak ama e, bir mesaj geldi.
Tabii ki.
Jiletler şehirden düştüğü için gelememiş. Bir depreme takılmışlar herhalde. Onun özrünü iletiyorlar.
Tamamdır. Siz burada bu masada iletmek isteyen varsa bu bilgileri jiletlere iletebilir. Şu anda buraya giriş yapamazlar.
Eyvallah.
Metin Bey ben
Biz iletiriz artık.
Ee, Fatih'cim.
onları çıkışta alırım.
Evet, eyvallah.
Aga sesler gidip gelip geliyor ya.
Efendim?
Şehirde aşırı bir virüs var. Herhalde herkese bulaşmış. Sesleri bozuyor ya.
Var bir problem.
Enfeksiyon ya kötü.
Ben silah fiyatının, fiyatının artacağını söyledim.
Ha, tamamdır. Dediğim gibi silah satışları şu anda durdu şehirde komple. Tekrar biz eee, kartellerle konuştuktan sonra aktif hale gelecektir. Tabii eski fiyatından değil. Haberiniz olsun. Evet, toplantı hakkında sorusu olanlar varsa sorabilir. Yoksa toplantıyı bitireceğiz. Atilla'nın son sözü varsa tabii onu aldıktan sonra. Atilla.
Arkadaşlar öncelikle söyleyelim, haberiniz olsun. Bu gittiğiniz bölgede önce üzüm toplayacaksınız. Burası tamamen legal. Bunları siz ne zaman Götürdünüz. Satmaya gö- götürdünüz. Bunları polis gördüğü zaman alacak sizden. Bunun tedbiri tamamen sizde. Aranızda bir arbede yaşanırsa sorumlusu sizsiniz. Kendinizi emniyete alacaksınız orada. Yemeyen varsa
Ee, bir de bu sadece bizim bizim, ol- bizim olacak değil mi?
Fuck the police ya, sıkıntı yok.
Evet, sadece tarla ülke.
Evet.
Tabii burada herkesin çalışmaya hak var. Hani ben bundan
Oo, iyi koydu.
haracını kabul etmiyorum diye bir şey yok. O haracı kabul etmek zorundasınız. Burada herkesin çalışmaya hakkı var. Sadece haraç kesme hakkına sahip olacaksınız.
Metin Boss yakınlarda başka bölgelerde gelir mi?
Gelecek, gelecek.
Evet.
Ee, çok çok fazla bölge gelecek. Daha ilk e, hani burası geldi.
Söz hakkı alabilir miyim?
Tabii dayı.
Buyur dayı.
Şimdi ben az çok buradaki insanları ve aileleri biliyorum. Şimdi bu tarlayı hak edecek bir aile hak ettikten sonra ben eminim ki diğer aileler geri sırf haraç ödememek için karpuz yapacak.
Yasak dayı. Ee, illegal bundan sonra tabii ben bunu eklemeyi unuttum dayı.
Eh. Eh, bu konuyu ekleyin diye söyledim işte.
Çok güzel, çok çok güzel hatırlattım, ben bunu unuttum.
Aklıma geldi. Eh.
Ee, bundan sonra bu masadaki tüm illegaller ve hani burada olmayan tüm illegallere de söyleyebilirsiniz. Herkes duysun. Bundan sonra karpuza ben gideceğim, Metin gidecek, benim adamlarım gidecek. Eğer ki karpuzda illegal görürsem bunun karşılığını çok güzel alır.
Geliyor geliyor.
Söz hakkı alabilir miyim?
Tabii.
Ee, tam silah fiyatları tahminen e, ne kadar artış olacak? Tahmin olarak yani.
Şu anda onun, onun hakkında bir bilgi veremeyiz. Biz aramızda kar- kararlaştırdık ama onun hakkında şu anda bir bilgi veremeyiz.
Ya çok pahalı yapmayın da sonra alamayız ya. Zaten bana göre şu an pahalı geliyor.
Hani
Sizce bu benim umurumda mı?
bu arada e, bu konuya değindikten sonra dediğim gibi illegalde bir daha ben şey karpuzda bir daha ben illegal görmeyeceğim. Karpuzda bundan sonra illegal görürsem çok ağır yaptırımlar yaparım. Haberiniz olsun. Kötü olur. Pis yaparım onu. Ee, başka konunuz yoksa ben hemen bir şey daha geçeceğim hemen. Emlakçı bugün e, saat dokuz buçuk veya dokuz civarı aktif olacak. Haberiniz olsun.
Yani tabii bir hafta boyunca para bozdurmak ne kadar mantıklı orası düşünülür.
Yani ben yerinizde olsam bozdurmam.
Patron, e,
Çünkü kara para istiyoruz biz. Haberiniz olsun.
patron e, bu direkt cash para lazım olursa her istediğimiz zaman bozdurabilme şansımız olacak mı Özkaplan'da?
Her istediğiniz zaman değil ama her gün.
Her istediğiniz zaman değil. Her gün aktif olacak belli bir saat içerisinde.
Hı hı.
Bugün saat dokuzda, yarın kaçta olur bilmeyiz.
Anladım. Haberleşeceğiz o zaman.
Evet. Yani nakit paraya ihtiyacınız olduğu zaman gelirsiniz. Paranızın ufak bir miktarını bozdurursunuz. Ama ben yerinizde olsam onu bile bozdurmam. Ben harcamam bir hafta boyunca para. Direkt kasmaya oynarım. Para kasarım, para kasarım, para kasarım. Kasamı doldururum, parayla doldururum. Kara parayla. Zaten o parayı doldurduğum kasa zaten bir hafta sonra daha fazla dolacak.
Fatih Bey,
Efendim.
Ee, şimdi biz üzümleri üreteceğiz. Ee, onları paketleyeceğiz, vereceğiz, satacağız. Peki e, bu üzüm, bu üzümlerin şehirden şehire gönderilirken güvenliğini de mi biz sağlayacağız? Veya işte nerelere gidiyor bu üzüm?
Nasıl yani dayı?
Yani diyorum ki biz bu üzümleri topladık. Ondan sonra paketledik falan neyse. Bu üzümler hangi şehre gidiyor? Yani ticareti nereye akacak bu üzümlerin?
Ticaret mi? Zaten dayı e, sattıktan sonra oradaki arkadaşlar bizim depomuza koyuyor o depoda şey üzümleri.
He, anladım, anladım, anladım.
Tamamdır.
Alo.
Aklında başka bir şey takılan var mı?
Ee, bir söz alabilir miyim?
Tabii.
Tabii ki.
Ee, bu diğer bölgeler acaba toplu mu gelecek yoksa teker teker mi?
Toplu.
Teker teker belki belki toplu bir şekilde bakacağız.
Hayır ya. Toplu gelecek, toplu.
Ee, peki toplu geldiği zaman her e, mafya aile için bir yer mi düşecek yoksa yine aynı üzümde olduğu gibi en çok kara parayı getiren mi alacak orayı?
Yok, onda kara para olmayacak. Onda e, geçen sefer söylediğim gibi sivil halka danışacağız biz. Mesela dört, bu, bu masadan mesela dört tane aile başına geçebilecek sadece.
Hani bu kara paraya bakıyor.
Tamamdır, sağ olun.
Başka bir sorusu olan var mı?
Sorusu olmaya çıkabilir ya hatta. Yani boşu boşuna insanları bekletmeyelim.
Hatta sorusu olan değil. Toplantıyı bitirelim. Atilla burada mısın? Var mı bir sözün?
Geldim de anlatacak bir şeyim kalmadı. Konuyu takip edemedim biliyorsun.
Korona.
Tamamdır. Metin.
Yok benim de.
Şey meselesini
Ben
Ee, kısa
konuştuk mu acaba Fatih Bey?
son bir şey sorabilir miyim?
evet emlak işini konuştuk.
Ee, kimlerin getireceği konusu.
Evet buyur.
Ee,
Tabii buyur pardon.
Tabii istersen sen de bir üzerinden geç Atilla.
Şimdi arkadaşlar öncelikle bugün saat dokuzda alacağız sanırım. Fatih Bey e, tarihi öyle söyledi size. dokuzda getireceksiniz.
Evet.
Bir miktar alacağız. Bunu sadece böyle top gelirseniz veya azıcık bir para için gelirseniz buradan hiçbir şey alamadan geri gidersiniz. Rezil olursunuz yani. Adam gibi herkes toplasın, işini yapsın. Bir kişiye verin parayı, yollayın buraya gelsin. Onu güzel yollayalım. Böyle burası şey değil yani böyle esnaf halkı, esnaf değil burası yani. Herkes getirsin sırayla alalım. Emlak dükkanı değil arkadaşlar burası. Ciddi bir iş yapıyoruz.
Tavsiyede bulunabilir miyim?
Evet.
Tabii de buyur.
He, şimdi salı günü son gün değil mi?
Evet.
He.
Aynen.
Salı günü paralar toplanır.
Şimdi millet millet yapacağını yapsın. Yastık altına mı saklar artık, evine mi saklar, tuvaletine mi saklar, odaya mı saklar, saklasın. Son gün geldiği zaman, çattığı zaman siz herkes getirsin. Hem sizin aklınız karışmaz işte şu aile şu kadar vermiş falan toplama hesap kitap yapmazsınız. Hem de Atilla kardeşimiz yorulmaz.
zaten bozdurulan sayılmayacak yanlış anlamadıysam.
Şimdi
Evet, bozulan sayılmayacak. Direkt toplu bir şekilde kara para gelecek. Hesap falan yok. Direkt eee, toplu bir şekilde alacağız sizden.
Hayır, şimdi dedi ya Atilla, e, Atilla yeğenim, e, işte bir el yapıp bana getirmeyin dedi ya, toplu toplu getirin, bir kişi getirsin dedi ya.
Hı hı.
Heh, ben de diyorum ki tüm aileler biriktirsin bir yerde o parayı. Bir haftanın sonunda Toplu bir şekilde getirsin diyorum yani.
Aynen aynen öyle, olacak zaten.
Öyle dayı zaten.
Dayı. Ee, Atilla
Ha.
Aileden bir kişi.
bahsettiği şey, Atilla'nın bahsettiği şey bu, hani bu hafta değil sonraki hafta mesela emlakçı aktif dediğimizde buraya gelirken böyle işte herkesin üstünde ayrı ayrı değil. Hani mesela tüm para patronda toplanır. Patron artık hesabını mı yapar, herkese eşit mi dağıtır? Orası bizi ilgilendirmez.
Yo, e, altın revolver da çok güzel be.
Biz patrondan ya da patron yardımcısından alırız o kara parayı. Öyle bakarız.
İyi, iyi, güzel. Güzel.
Hani e, bugün bu toplantıdan sonra toplayın tüm korumalarınızı, toplayın tüm adamlarınızı, konuşun. Başlasınlar şimdiden işe bence. Hızlı olan kazanır. En çok kazanan şey çalışan kazanır. Toplantı bitmiştir.
Aa, çok sağ olun. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanetsiniz.
Eyvallah.
Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Ee, sağ olun siz de, teşekkürler.
Fatih Bey, biz bekleyelim mi dışarıda, bir şeyimiz vardı.
Efendim? Aynen. E, siz bekleyin, ben sizle konuşacağım.
Metin Bey.
Efendim dayı.
Eyvallah, eyvallah.
Ne oldu ya bu fidanlar? Fidanlar ağaca.
Atilla Bey, görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Borsa falan var, onunla ilgili konuştular da anlatacağım şimdi.
Ne borsası var?
Bu karpuzun fiyatı falan düşmüş, üzümün fiyatı artmış. Bundan sonra e, illegaller karpuzda dolaşmayacak.
Ne yapıyorsun?
İllegal yerler.
İllegal yerlerde sadece illegaller olacak işte. Sivil halk giremeyecek. E, bu hafta hani önümüzdeki salı en çok kara paraya getiren üzümün sahibi olacak.